Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika ve dünyada gelişmelerle karşınızda olacağız. VOA Türkçe ekibiyle birlikte önümüzdeki yarım saat boyunca yayınımıza başlamadan 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarız VOA Türkçe ekibi adına. Türkiye'de 14 Mayıs'la 28 Mayıs sürecini ilk turdan çıkan sonuçların ne anlama geldiğini, ikinci tur beklentilerini, Türkiye'de seçim güvenliği gibi birçok merak edilen konuyu bugün Güney Dakota Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Evren Çelik Wiltse ile konuşacağız. Hafta boyunca başkent Washington'daki düşünce kuruluşlarında Türkiye'deki seçimler vardı gündemde. Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız bu oturumların ayrıntılarını ve Erdoğan'ın CNN'e verdiği söyleşinin ayrıntılarını. Yurt dışındaki seçmenler ikinci tur oy vermek için yarından itibaren sandık başına gitmeye başlayacaklar. Serdar Cebe başkent Washington'daki Türkiye Büyükelçiliği'nde ikinci tur oylamasına ilişkin bilinmesi gerekenleri aktaracak. Stüdyo VOA başlıyor. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı seçiminde ilk turda en yüksek oyu alan iki aday bir kez daha yarışacak. 28 Mayıs'ta Türkiye'deki seçmenler bir kez daha sandık başına gidecekler. Yarından itibaren de yurt dışındaki temsilciliklerde oy kullanılmaya başlanacak. Ve bugün YSK resmi seçim sonuçlarını açıkladı. Peki 14 Mayıs'ın sonuçları ne anlama geliyor? 28 Mayıs'ta nasıl bir tablo bekleniyor? Millet İttifakı bir strateji değişikliğiyle ikinci tura hazırlanıyor mu? Seçim güvenliği konusunda hangi adımlar atılıyor? Merak edilen birçok soru var. Biz de konuğumuzla konuşacağız bugün. Güney Dakota Üniversitesi Siyaset Bilimi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Evren Çelik Wiltse karşımıza. Sayın Wiltse, siz ilk tur seçim sürecini Türkiye'de izlediniz. Önce gözlemlerinizi dinlemek isteriz. Zira Türkiye'de özellikle seçimin son bir haftasında en çok konuşulan konu seçim güvenliği ve sandıkların korunması oldu. İkinci tura giderken sandık güvenliği de seçimin en önemli konularından biri olacak gibi görünüyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, kesinlikle. Yani hayati önemde olan bir konu. Seçmenlerin verdiği oy, seçmenin iradesi doğru bir şekilde sandıklara yansıdı mı? Bu çok önemliydi. Ben sivil toplum örgütleriyle müşahit olarak herhangi bir partizan bağım olmadan sivil toplum örgütleriyle katıldım. Mamak'ta sabah 7'den itibaren sandık başında bulundum ve benim bulunduğum okulda bizim sandık kapandığında ve araca bindirildiğinde saat 10 olmuştu akşam. Bir iki sandık hala devam ediyordu sayılmaya. Hakikaten hem partililer hem partili olmayan sivil toplum örgütleri hem barolar. Fakat benim bulunduğum yer Ankara Mamak'tı. Yani her 81 vilayette Her okulda, her sandıkta yani bu şekilde bir sağlıklı bir oylama yapılıp yapılmadığından emin olamadık. Nitekim tartışmalar çıktı. Şu anda benim Ankara'da görebildiğim kadarıyla partiler ikinci turda da yine seçim güvenliğini öncelikle sağlamaya çalışıyorlar. Yani her sandık başında kendi partilerini temsilen aday bulunacak mı, avukat bulunacak mı ve sivil toplum örgütleri de aynı şekilde yine örgütlenmeye çalışıyorlar. Tekrar vatandaşları ikinci kez sandık başına götürdüklerinde bunun halkın iradesinin sağlıklı bir şekilde yansıması için.
Evren Hanım, Türkiye'de sandık başlarında ne gibi sorunlar yaşanabilir, yaşandı ya da her partinin sandık başında bir görevlisinin, müşahitinin olması fark yaratan mı bir durum mu gözlemleriniz ölçüsünde?
Evet, şimdi şöyle bir şey, bizim eğer sandık başında her partiden veya sağlıklı bilgili sivil toplum örgütünden elemanlar varsa o sandıktaki süreç son derece sağlıklı izliyor. Yani herkes birbirine yardımcı oluyor ve son derece sağlıklı bir oy verme süreci. Çünkü benim bulunduğum sandık mesela giriş katıydı. O kadar fazla engelli, gözleri görmeyen vesaire, yani oy vermeye 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi birden gitmeye çalışıyor. Yani orada sağlıklı sürecin sağlıklı işleyebilmesi için herkesin bulunması herkesin içi rahat ediyor. Yani birden fazla partiden bilgili, bilinçli, sağduyulu insanların olması süreci daha son derece kolaylaştırıyor. Fakat sıkıntı şurada, bazı sandıklarda mesela benim bulunduğum sandıkta %90 üzerindeydi katılım oranı. Tamam, %90, 90, 92 bunlar normal katılım oranları. Şöyle sıkıntılar var. Şimdi sandık var, katılım oranı %99. 550 seçmen kayıtlı o sandıkta. 550 oy kullanılmış. 550 oy da tek bir partiye gitmiş. Bunun yani istatistiki olarak böyle bir şeyin olması mümkün değil. Hani bu sandıklar sıkıntılı sandıklar ve şu anda da benim Ankara'da gözlemleyebildiğim kadarıyla bu sıkıntılı sandıklarda özellikle müşahit varlığı önemli. Yoksa diğer düzgün işleyen yerlerde sorun zaten yok. Çünkü orada zaten birden fazla partiden gözlemci var. İkinci bir sıkıntı da her tarafta avukat yoktu. Avukat azlığı söz konusuydu. Öyle olduğu zaman tabii güvenlik güçlerinin müdahale etmesi, sandığa yaklaşması vesaire veya partizan logolar kullananlar, yani sıkıntılı durumda avukatların yeteri sayıda olmaması da başka bir birinci turdaki problemdi. Yani o yüzden hani ikinci turda çok az bir zaman kaldı ama bunları hani ilk turdaki tecrübelerle bu ikinci turu bu şekilde düzeltmeye çalışıyor benim görebildiğim kadarıyla Partiler ve sivil toplum örgütleri.
Sayın Wiltse, Amerika seçimlerini de yakından takip etmiş bir siyaset bilimci olarak gelelim biraz sonuçlara. Seçimin kazanan kaybedenlerini kısaca nasıl özetlersiniz?
<laughs> Vallahi yani Türkiye'deki seçimler her zaman biz siyaset bilimciler için oldukça zorlayıcı oluyor. Çünkü hiçbir zaman, yine bu seçimde de öyle oldu. Yani ben daha seçimden önce yazdım. Maalesef anket sonuçlarına çok itimat edemiyoruz ve yine geldik yine o şekilde anket sonuçlarının bizi yanılttığı Trump seçiminde olduğu gibi bir seçime daha geldik. Yani önceden bir şeyi tahmin etmek mümkün değil. Şu anda benim görebildiğim kadarıyla Ankara'da inanılmaz büyük pazarlıklar devam ediyor. Bu üçüncü adayın seçmeni ne tarafa gidecek? Ama orada da söylenen şey şu, yani üçüncü adayın bütün seçmenlerini tek bir yöne kanalize etmesi de oldukça güç, anlayabildiğim kadarıyla. Yani söylenenler bu şekilde. Her zamanki gibi yine bakıp göreceğiz. Benim için yani bir demokrasi çalışan bir akademisyen olarak önemli olan halkın iradesinin en doğru şekilde, en bir distortion'a, bir kaymaya vesaire, manipülasyona uğramadan en doğru şekilde yansıdığı seçim en adil seçimdir, en demokratik seçim odur. Hani onun için gayret edilmesi faydalı diye düşünüyorum.
Sayın Wiltse, bölgelere göre alınan oylara baktığınızda Türkiye'de seçmen yüksek enflasyon ve ekonomik kaygıların oylara yansımadığını da gözlemlemek mümkün. Sizce bunun nedeni ne olmuş olabilir?
İnanın burada yani en sağlıklı bilgi seçimden sonra yapılacak bir saha çalışmasıdır. Fakat benim görebildiğim kadarıyla mesela biz saat 10'da sandıkları kapattık. Ben sonra aracıma bindim. Eskişehir yolunda inanılmaz büyük bir MHP AK Parti konvoyuna ve daha fazla, yani <laughs> AK Parti'den daha fazla da MHP'li araç vardı. Yani herkesin dip dalga diye beklediği dalga sanki bir milliyetçi dalga olmuş. Yani hakikaten şaşırtıcı bir şey ama bu tabii benim sadece hani o Ankara'da partilerin olduğu caddedeki gözlemim. Yani milliyetçiler oldukça mutlu, onu söyleyebilirim. Yani sadece kazananların milliyetçi olduğunu söylemek zor ama sonuçlardan milliyetçiler oldukça mutlu idi. En azından benim hani görebildiğim konvoylar, davullar, zurnalar vesaire bayraklar onu gösterdi. Onun dışında herkes biraz daha yani iktidarın büyük partisi biraz daha hani o kadar coşkulu bir şekilde kutlamıyor. Muhalefette oldukça Yani takkesini önüne koymuş, ikinci tura ciddi bir hazırlık içerisinde. Yani o yüzden hani şu aşamada kazananın kaybedenin kim olduğunu biraz söylemek zor ama ben hani milliyetçi kesimlerin oldukça mutlu olduğunu en azından şahsen gözlemledim.
Aslında biraz ekonomik kaygıların sandıkta hani oy karşılığı bulup bulmadığı gözleminiz var mı diye sormuştum ve bir yandan da buyurun.
Evet Mehtap Hanım, şunu söyleyeyim. Mesela Ankara'da bu TOGG'lar, araçlar konulmuş. Yani onu şöyle söyledi. Yani bu tabii çok bunlar şifai bilgiler. İktisadi zorluğa vesaire rağmen hani büyük alışveriş merkezlerinin önünde TOGG araçları görmek, efendime söyleyeyim bir uçak gemisi de değil de işte hani savaş gemisinin İstanbul Boğazı'na demirlemesi, vatandaşın bunu görmesi, efendime söyleyeyim SİHA'lar vesaire, hani bu milliyetçi duygular daha iktisadi kaygıların önüne çıktı gibi bir şey, hani sokakta söylenen şeyler bunlar ve hakikaten hani arabaların etrafında kuyruklar olmuş, TOGG'ların etrafında. Hani böyle bir retorik iktisadi kaygıların üzerine çıkmış gibi görünüyor sokakta.
Bu noktada Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına baktığımızda Millet İttifakı'nın ikinci turu stratejisine sert bir kampanya verileceğini gözlemlemek mümkün. Bu sizce seçmende bir karşılık bulabilir mi negatif kampanya?
İnanın bile o kadar kısa bir süre var ki, yani hakikaten çok kısa bir süre var. O süre içerisindeki bir söylem değişikliği vesaire tamamen yani çizgiyi değiştirmenin çok hemen bir sonuç yaratabileceğini bilemiyorum. Şimdi ekrandaki şeye bakıyorum. Yani bence hani kazananlardan ziyade yani hayal kırıklığı olan yani altılı ittifak içerisinde diğer partilerin, yani söylenen şey şu, diğer partiler yeteri kadar destek olamadılar. Yani oy olarak çok daha fazla yani Kılıçdaroğlu'na beklenen desteği altılı ittifakın diğer partileri sağlayamadı.
Son sorum Sayın Wils'e, Sinan Oğan faktörünü nasıl değerlendirirsiniz? Aldığı oy oranını kimi desteklerse desteklesin blok halinde desteklediği tarafa taşıması sosyolojik olarak mümkün mü?
Evet, onu söyle. Yani o blok o kadar heterojen bir blok ki söylenen şey o. Yani kendisi pazarlıklarla bir bloğu desteklese bile tamamen %5 bütün oy verenleri oraya çekmesinin mümkün olmayacağı söyleniyor. Ya yine de ben hani bu <laughs> Ankara kulisleri diyeceğim artık çünkü hakikaten günlerce Ankara'da şey yapıyorum, konuşuyorum, dinliyorum, soruyorum. Ama hani söylenen o, çünkü çok heterojen bir blok o %5, bir kısmı yani çok spekülatif konuşuyoruz çünkü elimizde anket yok, veri yok ama hakikaten yani blok olarak o %5'in bir tarafa yazılması hiç muhtemel görünmüyor.
Güney Dakota Üniversitesi Siyaset Bilimi Profesörü Sayın Evren Çelik Bilsis'e çok teşekkür ederiz yayınımıza katkılarınız için. Amerika seçimlerinden hayli farklı seyreden, farklı dinamikleri olan bir seçim sürecine tanıklık ediyorsunuz. Teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'deki seçimler tüm dünyanın olduğu gibi Amerika'nın da gündeminde dedik. Yayınlarımızda bu hafta boyunca geniş biçimde yer almaya devam ediyor. Başkent Washington'daki düşünce kuruluşlarında geride bıraktığımız hafta boyunca seçimin sonuçları masaya yatırıldı. Birçok farklı oturumda Washington-Ankara ilişkilerinin hem iç siyaset dengeleri hem de iki ülkenin ulusal çıkarları göz önünde bulundurularak nasıl ilerleyebileceği tartışıldı. Uzmanlardan yorumlar yapıldı. Bu seçimlerin sonuçları ile ilgili iki ülke ilişkilerinin su üstünde kalabilmesi için lider ve ekip düzeyinde yoğun çaba, karşılıklı istişare gerekiyor mesajları verildi. Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız bu oturumlardan çıkan açıklamaları. Begüm, hem düşünce kuruluşlarında nasıl gündeme geldi Türkiye seçimleri hem de Erdoğan son olarak Amerikan CNN televizyonuna bir röportaj verdi. Onun ayrıntıları için sözü sana bırakalım.
Mehtap, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın CNN'e verdiği mülakatın ayrıntılarıyla başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Joe Biden'ın 2020 seçim kampanyası sürecinde New York Times'a bir mülakat vermişti Biden ve o mülakatta Erdoğan için otokrat ifadesini kullanmasını eleştirdi. CNN röportajında bu sorular yöneltildi Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci tura çıkacak bir insandan diktatör olur mu ifadesini kullandı. Biden'ın kendisi için kullanmış olduğu ifadeyi eleştirirken. Bunun dışında Biden yönetimiyle seçilirseniz ikinci turda Biden yönetimiyle çalışabilecek misiniz, çalışacak mısınız sorusu yöneltildi. Erdoğan buna hiç şüphe yok, Biden'la da çalışırım. Eğer Biden değişirse onun yerine gelecek kim olursa onunla da çalışırım yanıtını verdi. Tabii Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin arasındaki ilişki Amerikan medyasında epey dikkatle takip ediliyor. Rusya ile ilişkilerinde Türkiye'nin yaptırım uygulayabilecek bir noktada olmadığını belirtti Cumhurbaşkanı Erdoğan CNN'e verdiği röportajda ve Rusya'ya karşı, Rusya gibi bir ülkeye karşı Dengeli bir politika izlenmesinin daha faydalı bir yaklaşım olacağını savundu Erdoğan. Geçtiğimiz günlerde süresi 2 aylığına uzatılmıştı hatırlanacağı üzere Tahıl Koridoru Anlaşması ve bu anlaşmanın da Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'le arasındaki özel ilişki sayesinde bu anlaşmanın mümkün olduğunu vurguladı Erdoğan. Bir diğer önemli kısım Sinan Oğan faktörü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın seçimin kazanını belirleyecek isim olup olmadığı malum tartışılıyor. Bu konuda yorumlar dile getiriliyor ve bu konu soruldu Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise seçimin kazanını belirleyecek olanın halk olduğunu söyledi. Sinan Oğan'la pazarlık konusuna ilişkinse ben bu şekilde müzakere etmeyi seven biri değilim dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sinan Oğan'la gün içerisinde bir araya gelmişti. Washington'daki değerlendirmeler genellikle tabii kim seçilirse seçilsin bu ikinci turda iki ülke arasındaki öncelikli konuların Suriye'nin kuzeydoğusundaki durum ve iki tarafın adım atmadan önce birbiriyle istişare içerisinde olması ve NATO süreci, bilhassa İsveç'in NATO'ya katılım süreci tabii ki ve biraz önce de senin ifade ettiğin gibi Türkiye ve Amerika arasındaki ilişkilerin işlevsel bir şekilde devam edebilmesi için hem ekip hem de lider düzeyinde yoğun bir çabanın gerektiği ifade ediliyor. Rusya ile ilişkiler bilhassa yakından takibinde uzmanların denilebilir.
Begüm, Rusya demişken Amerika Başkanı Joe Biden G7 liderlerini Japonya'da katıldığı toplantıda Washington Ukraynalı pilotlara Amerika yapımı F-16 savaş uçağı eğitimi verilmesine yönelik müttefiklerin ortak çabasını destekliyoruz dedi. Bu konuda bilgilendirdi. Diğer ülkelerden de arda arda açıklamalar var. Bu konuda batılı hükümetlerden bir süredir tereddütlü mesajlar geliyordu. O açıdan önemli bir gelişme. Ne zaman başlayacak bu F-16 eğitimi ve ne kadar sürmesi bekleniyor? Neler biliniyor bu konuda?
Mehtap, Ukraynalı pilotlara F-16 eğitiminin önümüzdeki hafta başlaması bekleniyor. Avrupa'da verilecek eğitim Ukraynalı pilotlara ve aylar sürebilir. Eğitim süreci bir yandan devam ederken yetkililerin aktardığı bilgilere göre Ukrayna'ya F-16'ların ne zaman, kaç adet, kim tarafından tedarik edileceğine o süreç içerisinde karar verilecek ki Rusya işgali altındaki Ukrayna bir süredir F-16 savaş uçaklarını talep ediyordu Batı ülkelerinden. Fakat F-16'ların Rusya içerisindeki hedefleri vurmakta kullanılabileceği endişesiyle yetkililer bu uçakların Ukrayna'ya gönderilmesinin Moskova ile gerilimi ve Ukrayna'daki çatışmayı daha da tırmandırabileceği endişesini dile getiriyordu. ABD Kongresi'nden Ukraynalı pilotlara F-16 eğitimi verilmesi yönünde yoğun bir çağrı, yoğun bir baskı vardı. Dolayısıyla gelinen noktadan ABD Kongresi memnun. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski tarihi olarak nitelendirdi bu kararı. O da karardan memnun. Bundan sonrasında Yine Danimarka'dan bir açıklama geldi. Onlar da bu Amerika'nın bu kararına destek verdiklerini ve ayrıntılar üzerinde çalışacaklarını ifade ettiler. Norveç, Danimarka ve Hollanda da Ukrayna'ya bağışlanabilecek fazla F-16 savaş uçağı bulunuyor. Çünkü bu ülkeler kendi filolarını F-35 savaş uçağıyla yeniliyorlar. Dolayısıyla bundan sonrasında evet, eğitim uzun bir süreç olacak Ukraynalı pilotlar için. Hangi aşamada, ne zaman, kaç tane, hangi ülkeler Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı tedarik edebilirler? Bu kısmı hala soru işareti. Önümüzdeki dönemde eğitim süreci bir yandan devam ederken bu konuda başka açıklamalar gelecektir Mehtap.
Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Türkiye seçimleri Amerika gündeminde ve F-16 eğitimi verilecek Ukraynalılara bu konuyla ilgili takvimi açıkladı Amerikalı yetkililer. Teşekkürler Begüm. Şimdi tekrar Türkiye'de 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri için yurt dışında sandıklar yarından itibaren 20-24 Mayıs tarihlerinde 5 gün süreyle açılıyor olacak. Yurt dışında yaşayan 3 milyon 416 bin 150 seçmen ilk turda %50 barajını aşamayan Cumhurbaşkanı adayları Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında seçim yapmak üzere sandığa gidiyorlar. Amerika'daki seçmenler ülke genelinde 8 ayrı eyalette kurulan 9 oy kullanma merkezinde sandık başına gidecekler. Yarından itibaren Serdar Cebe o merkezlerden birinde. Başkent Washington'daki Türkiye Büyükelçiliği binasından karşımızda Üzeyir Yanar'la birlikte. Serdar, nasıl hazırlıklar? Yine aynı şekilde yoğun katılım bekleniyor mu? Oy verilecek işlem ve seçenekler az olduğu için daha hızlı bir süreç mi bekleniyor? Nedir izlenimlerin?
Daha hızlı bir süreç bekleniyor. Sadece iki aday var ama heyecan başlamış durumda. Amerika'nın birçok bölgesinden mesafeler uzak olduğu için senin belirttiğin gibi 8 eyalette 7 Türk diplomatik temsilciliği ve 2 ayrı noktada da toplam 9 noktada oy kullanılacak. Geçtiğimiz seçimden biraz daha farklı olarak saatlerde biraz oynama yapılmış. Aslında bu seçimler 2 gün yapılacaktı ama Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı karar dolayısıyla Amerika'daki seçimler 20 ve 24 Mayıs tarihleri arasında yapılacak. Sabah 8'de oy kullanma işlemi başlayacak. Akşam 22'ye kadar ki bu geçtiğimiz seçimde 14 Mayıs seçimlerinde 9'dan akşam 10'a kadar kullanılmıştı. Biraz daha süre uzatılıyor ama tabii burada belirgin farklılıklar şöyle. İki ayrı sandık demiştim. Toplam 151 sandık var Amerika genelinde. Bu 151 sandıktan sadece New Jersey, South Jersey ve Long Island'da, yani Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölge New York bölgesinde bu iki ayrı sandıkta sadece 20 ve 21'inde sabah 9 akşam 20 arasında oy kullanabilecek Türk vatandaşları. ABD genelinde 300 bin Türk yaşıyor. Bunların 135 bini oy kullanabiliyor. 135 bine yakını oy kullanabiliyor.
Ve bu 134 bin seçmenden geçtiğimiz seçimde yaklaşık 70 bini sandığa gitti ve %38.2'lik bir katılım oranı var. Mesafeler uzak demiştim ama bu oran bile burada yüksek görünüyor. Şimdi bu seçimlere katılım oranı azalacak mı? Mesafeler uzak olduğu için belki insanlar yılgınlık gösterebilir ama parti temsilcileri bu seçime, ikinci seçime katılımların yine ilk seçimden daha farklı olacağını, daha fazla katılım olacağını belirtiyor ki geçtiğimiz seçimlere oranla %10 daha fazla insanın burada sandık başına gittiğini görüyoruz. Kimlikleriyle birlikte gelecekler, buradan içeri girecekler. Benim hemen sağ tarafımdan içeri girecekler. Yoğun güvenlik önlemi alınıyor tabii. Daha önce de alınmıştı 14 Mayıs'ta ve özellikle de güvenli oda konusunda da yine önlemler aynı şekilde alınıyor. Murat Mercan'ın, Türk Büyükelçisi Sayın Murat Mercan'ın açıklamaları var. Aslında seçimlerin 2 gün olması ilan edilince sosyal medyadan gelen tepkilere karşılık vermişti. Türkiye'nin ABD Büyükelçisi Murat Mercan sosyal medyadaki tepkilere karşı şöyle demişti. Değerli vatandaşlarımız, seçimlerle ilgili tüm kararı Yüksek Seçim Kurulu almıştır. İtiraz yolu açıktır demişti. Hemen bundan sonra da seçimlerin süresinin uzatılması üzerine de Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turu için ABD'deki diplomatik temsilciliklerimiz ve merkezlerimizdeki oy verme saatleri yeniden düzenlendi diyor. Biraz önce anlattığım saatlere çekildi ve burada özellikle iki bölgede South Jersey ve Long Island'daki seçimlerin saat 9'da başlayacağını ve sadece 20-21 Mayıs tarihleri arasında olacağını, diğer seçimlerin ise 20 ile 24'ü arasında 5 gün süreceğini ve seçimin de sabah 8'den akşam 22'ye kadar olacağını belirtti. Ondan sonra 24'ü akşamı da oylar sayılıp Türkiye'ye yollanacak Türk Hava Yolları uçağıyla bütün merkezlerden. Mehtap.
Serdar Cebe aktardı. Yurt dışında oy kullanacak seçmenler için sandık süreci yarından itibaren başlıyor. Amerika'daki 130 bin seçmen içinde bilinmesi gerekenler böyleydi. Serdar, teşekkürler. Fransa'daki seçmenler de Bordeaux, Lyon, Marsilya, Nantes, Paris ve Strasbourg'da 20-24 Mayıs tarihlerinde 5 gün boyunca oylarını kullanabilecekler. Fransa'daki seçim hazırlıklarını da Paris'ten Arzu Çakır derledi.
Türkiye'de 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri için yurt dışında sandıklar 20 Mayıs'ta açılıyor. Seçimler 20-24 Mayıs tarihlerinde 5 gün süreyle yapılacak. Yurt dışında yaşayan 3 milyon 416 bin 150 seçmen ilk turda %50 barajını aşamayarak ikinci tura kalan Cumhurbaşkanı adayları Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında seçim yapmak üzere sandığa gelecek. Fransa'daki seçmenler Bordeaux, Lyon, Marsilya, Nantes, Paris ve Strasbourg'da 20-24 Mayıs tarihlerinde sabah 8 akşam 22 saatleri arasında oylarını kullanabilecekler. İlave sandık kurulan Clermont-Ferrand, Orléans ve Mulhouse kentlerinde de oylar 20-21 Mayıs tarihlerinde 2 gün boyunca saat 9 ve 21 saatleri arasında kullanılabilecek.
Fransa'nın başkenti Paris'te Başkonsolosluk binasında kurulan seçim merkezini Paris Büyükelçisi Ali Onaner ve Başkonsolos Serdar Belentepe ile ziyaret eden Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Serim, ziyaretinin ardından Paris Büyükelçiliği'nde basın toplantısı düzenledi. Paris temaslarının ardından yurt dışı sandıklarında en sert olayların yaşandığı Marsilya kentine geçeceğini belirten Serim, seçim hazırlıkları hakkında bilgi verdi.
Yurt dışında seçimlerin vatandaşlarımızın en kolay, en rahat ve en huzurlu şekilde oy kullanabilecekleri koşullarda gerçekleştirilmesini sağlamak oldu. Bu hedefler doğrultusunda 73 ülkedeki 151 temsilciliğimizde 167 noktada açılan toplam 5114 sandıkta malumunuz birinci tur seçimlerimizi gerçekleştirdik. 1.839.811 vatandaşımız en uygun koşullarda oylarını kullandılar. Böylelikle her seçimde katılımın arttırılması trendini bu seçimde de koruduk. Son seçimlerde, yani 2018 seçimlerinde %50,09 olan katılım bu yıl 53,85'e çıkarttık.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Serim, Fransa'da 6 konsolosluk ve 3 ek sandık merkeziyle toplam 9 sandıkta oy kullanılacağını, hafta içi 25, hafta sonu da 30 sandıkta oy kullanılması için tüm altyapı hazırlıklarının tamamlandığını dile getirdi.
Bu oran Fransa'daki oy verme işlemi bakımından %49,77 yani 197.634 olarak gerçekleşti. 2018 seçimlerinde katılım oranı Fransa'da %46,38 olarak gerçekleşmişti. Dolayısıyla buradaki vatandaşlarımızın da seçimlere katılımında önemli bir artış olduğunu söyleyebiliriz.
Serim, yerel güvenlik görevlileriyle uyum içinde sandığın güvenliğini sağladıklarını, Marsilya, Amsterdam gibi olay çıkan kentlerde de güvenlik önlemlerini artırdıklarını kaydetti. Fransa'da oy kullanma işlemi 24 Mayıs Çarşamba günü akşam saat 22'de sona erecek.
Washington'da VOA Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo VOA'nin böylece sonuna geliyoruz. Yarın yine bu ekranda geride bıraktığımız haftanın gelişmelerini derlediğimiz VOA Türkçe ekibiyle birlikte 6. gün programı olacak. Haftaya görüşmek üzere. İyi hafta sonları.